Bugün evde oluşturacağımız bir oyun etkinliğimiz var. Bu oyunumuzun ismi Sudoku. Sudoku eski bir oyundur. Rakamlarla oynayabileceğimiz gibi renklerle de oynayabiliriz. Ben e, var olan malzemelerimizi düşünerek evde renkli kağıtlarla oynayabileceğimiz bir sudoku oluşturdum. Bunun için evde bir e, kolim vardı. Onu kestim kare şeklinde e, ve <clears throat> dört kenarı birbirine eşit olan karemizi oluşturdum. İçerisine de on altı tane eşit, eşit kenar uzunluklarına sahip kare yerleştirdim. Bunu annelerinizden, abilerinizden, ablalarınızdan, babanızdan yardım isteyerek e, cetvel yardımıyla da oluşturabilirsiniz. Aynı zamanda e, kartonunuz yoksa kağıdın üzerine de yapabilirsiniz bunu. Daha sonra çocuklar on altı kareyi oluşturduktan sonra ben dört tane, çünkü bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört e, yatay ve dikey olmak üzere dörder karem olduğu için dört tane renk seçerek e, kartonlarımın üzerine e, renkli kağıtlar yapıştırdım. Sizin eğer e, kağıtlarınız yoksa boya kalemlerinizde de seçtiğiniz renklerle güzelce kestiğiniz kağıtları boyayabilirsiniz. Yalnız bizim dört tane karemiz yatay ve dikey olduğu için dört renk kullanmak zorundayız. Bunu tabii ki e, karenizin büyüklüğüne ve oluşturduğunuz kare miktarına göre de şekillendirebilirsiniz. Çocuklar, önce sudoku'nun kuralını anlatmak istiyorum size. En önemli kurallardan biri, hatta en önemlisi, yatay olarak oluşan dört kareye her birine bir renk kullanmak zorundayım. Dikey olarak oluşturduğum karelerde de sadece kullandığım rengi bir kere kullanmak zorundayım. Şimdi gelin bunu e, teorikten çok uygulamayla beraber görelim. İlk elime gelen yeşil. Yeşili yerleştirelim. Ardından sarı geldi. Sarımızı koyduk. Sonra mavi. Maviyi yerleştirdim. Yeşil, sarı, mavi, turuncu. Evet, benim dört rengim vardı. E, dört rengimi de yerleştirmiş oldum. Şimdi yatayı oluşturdum. Şimdi sıra bir dikeyi bitirelim. Sonra sırayla bu şekilde devam edeceğiz. Evet, sarı geldi. Sarımı koydum. Yeşil, sarı. Olabilir mi? Evet, aynı rengi kullanmadım. Sarı geldi. Evet çocuklar. Yeşil, sarı, sarı. Ben ne demiştim? Renklerin her birini bir kere kullanacaktık. O yüzden sarıyı araya ya da arkaya atıyorum. Tekrardan yeşil geldi. Yeşili kullanabilir miyim? Yeşil, sarı, yeşil. Hayır, kullanamam. Çünkü her renk bir kere kullanılması gerekiyordu. Turuncu geldi sırada. Yeşil, sarı, turuncu. Evet, kullanabilirim. Ardından mavi. Harika. Dört rengimi de hem yatay hem dikey olacak pozisyonda yerleştirdim. Evet, işler şimdi biraz karışmaya başlayacak. Bakalım.
Şimdi buradan devam ediyorum. Yeş- sarı vardı, yeşil koydum. Sarı, yeşil, sarı, yeşil. Olur mu? Evet, bence olur. Tekrardan yeşil geldim. Hmm, yukarıdan bakalım aşağıya doğru. Mavi, yeşil. Evet, bu taraftan baktığımızda sorun yok. Ama bir de e, yatay düzeyde bakalım. Sarı, yeşil, yeşil. Olmadı. İki defa yeşil kullanamam. O zaman arkaya atıyorum. Turuncu geldi. Evet, bakalım. Sarı, yeşil, turuncu. Şu ana kadar sorunumuz yok. Mavi, turuncu. Gayet güzel. Diğer rengimiz neymiş? Mavi. Sarı, yeşil, turuncu, mavi. Evet, dört rengi de yatay pozisyonda kullandım. Turuncu, mavi. Gayet güzel. Devam ediyorum. Evet, sarıyı kullanalım. Turuncu, sarı. Sıkıntı yok. Ama dikey olarak, yani yukarıdan aşağıya baktığımda sarı, yeşil, sarı. Olur mu sizce çocuklar? Hayır, olmaz dediğinizi duyar gibiyim. Çünkü her rengi aşağıdan yukarı, yukarıdan aşağıya ve soldan sağa şekilde bir defa kullanıyorduk. Turuncuya bakıyorum. Sarı, yeşil, turuncu. Olur mu? Evet, şu an olur. Ama bir de buraya, buradan bakmak zorundayım. Turuncu turuncu olur mu? Olmaz. O zaman bunu da arkaya atıyorum ve mavimi denemek istiyorum. Sarı, yeşil, mavi. Güzel. Turuncu, mavi. Süper. Devam ediyorum. Sarımı yerleştirdim. Turuncu, mavi, sarı. Evet. Aynı renk yok. Mavi, turuncu, sarı. Aynı renk yok. Çok güzel devam ediyoruz o halde. Yeşili koydum. Dört rengi de burada kullandım birer defa. Turuncu, mavi, yeşil. Aynı renkler kullanılmadı. Harika. Şimdi son satırıma geldim. Üç tane karem, karem kaldı. Yukarıdan aşağıya ve soldan sağa birer defa kullanacağım. Ee, bakalım yeşilimi denk geldi. Yeşilimi koyuyorum. Mavi, yeşil. Evet, olabilir ama yukarıdan aşağıya bakalım. Sarı, yeşil, mavi, yeşil. Yeşil iki defa kullanıldığı için o zaman bunu kullanamam. Peki benim dört rengim vardı. Sarı, yeşil, mavi kullandıysam geriye hangi rengim kaldı? Bravo! Turuncu dediğinizi duyuyorum. Turuncuyu o zaman buraya koyduk. Mavi, turuncu, sarı koymak istiyorum. Mavi, turuncu, sarı olabilir ama yukarıdan aşağıya baktığımda mavi, turuncu, sarı, sarı. İki defa sarıyı kullanamam. O halde geriye hangi rengim kaldı? Yeşil ve son renk bingo! Sarıyı koyduktan sonra sizler de evde bu etkinliği yaparak arkadaşlarınızla, ebeveynlerinizle, kardeşlerinizle, herkesle oynayabilirsiniz. Öpüyorum sizi.